Türkiyenin ve dünyanın güvenilir, çeşitli, kaliteli, üretici, toptan kadın giyim firması Kazee'den herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için bomba gibi ilkbahar yaz koleksiyonumuzda karşınızda olacağız. Gelin hemen mağazamızda sizler için yeni sezon modellerimizi göstermeye başlayalım. Aynı zamanda Türkiye İstanbul Fatih Laleli yolunuz düşerse açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şairhaşmet Sokak No 4 şeklinde sizleri mağazamızda ağırlamaktan da büyük bir memnuniyet duyarız. Kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Hem çeşitli renk, beden aralığı, farklı farklı çeşitlerimizi sizler de görebilirsiniz. Hem ilkbahar yaz koleksiyonumuz da artık yavaş yavaş geldi. Ben de hemen sizler için bu güzel kot ceketimizi kendi üzerime giydim. Şöyle düğme detaylarımız mevcut. Bilekte bitiyor. Şöyle püskül detayları ve taş detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı olarak 42, 44, 46, 48 ancak oversize olduğu için sizler de rahatlıkla benim gibi bu şekilde geniş bir şekilde de kullanabilirsiniz. Kendi butiğinizde veya mağazanızda sergileyebilirsiniz. Hemen bu ürünümüzde kombinleyebileceğiniz bir pantolonumuzu göstermek istiyorum. Bel bölgesi lastik detaylı, bağcık detayımız mevcut. İki cep detayımız bulunuyor. Arka bölgesi içinde cep detaylarımızı, bel bölgesinde de Fashion, kazee Fashion yazı detayını görebilirsiniz. 42, 44, 46, 48 beden aralarında. Sizler için Instagram'dan, YouTube'dan video çekimlerimizi gerçekleştirerek yeni gelen modellerimizin tanıtımlarını sağlıyoruz. Kemer detaylı, cep detaylı, şöyle bir love yazı detayı bulunuyor. Arkasında da yine cep detaylarımızı, kazee logo detayımızı görebilirsiniz. Tüm sizlere göstermiş olduğumuz videolarımızdaki modellerin hepsini www.kazeeofficial.com internet sitemizde de kategori kategori görebilirsiniz. Katalog olarak da internet sitemizi kullanmaktayız. Bir diğer kemerle cep bölgesinde Kazee'nin KZ harfleri bulunuyor. Düğmesinde de logo detayımızı görebilirsiniz ve yine beden aralığı olarak 42, 44, 46, 48. Şimdi 3 renk seçeneğinin mevcut olduğu yeni gelen bir diğer ürünümüz. Bağcık detaylı 42, 44, 46, 48 beden aralığında. Arka bölgesi içinde cep detaylarını görebilirsiniz. Siyah, antrasit ve kot rengimiz mevcut. Ürünlerimizde üst grubumuz için genellikle renk seçeneklerimiz mevcut oluyor. Alt grubumuzda da eğer renk seçeneklerimiz mevcutsa zaten videolarda sizler için tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. En son gelen modellerimiz bu şekilde. Zaten üzerimde de ceketi görebilirsiniz. Ve pantolon anlamında da oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor. Kot pantolon olarak genellikle de 42, 44, 46, 48 beden aralığında olan modeller. Sizler de www.kazeeofficial.com internet sitemize girerek pantolon, gömlek, eşofman takımı, triko gibi kategorilerimizi detaylıca inceleyerek siparişlerinizi beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderip oluşturabilirsiniz.
Biraz daha sade modeller tercih etmek isteyen müşterilerimiz de bu güzel trikomuzu tercih edebilirler. Bilek bölgesi lastik detaylı, beden aralığı olarak small, medium, large. Sizler de biliyorsunuz ki ürünlerimizde nakış, taş, tül, pek çok gösterişli detayımız bulunuyor. Ancak sade modeller satmayı tercih eden müşterilerimiz için basic grubumuz veya bu şekilde daha az kendiliğinden kabartma detaylı veya minimal detayları bulunan ürünlerimiz de mevcut. Yeni gelen modellerimizden gidiyorum şu an için sizler de yayınlarımızda. Sizler de biliyorsunuz aynı zamanda aksesuar bölümümüzde bulunuyor. YouTube sayfamıza abone olmayı ve diğer modellerimizi detaylıca incelemeyi unutmayın. Videolarımızı kaçırmayın. Trikomuz, ceketimiz ve pantolonumuz bu şekilde. Gelin biraz da gömlek modellerimize geçelim. Gömleklerimizde çok beğenilen ve tercih edilen modellerimiz birbirinden güzel de ürünlerimiz geldi. Hem siyah beyaz hem küçük beden hem büyük beden tercih edebileceğiniz modellerimiz var. Hemen onları göstermek istiyorum. İlk defa videomuza denk gelen müşterilerimiz için yerimizin İstanbul Fatih Laleli'de olduğunu her videomuzda belirtiyorum. Hem online olarak hem de mağazamızda siparişlerinizi verebilirsiniz. Mağazamıza gelebilecek fırsatınız yoksa da zaten WhatsApp üzerinden dilerseniz görüntülü görüşebiliriz. Dilerseniz de YouTube'dan, Instagram'dan, internet sitemizden veya Telegram sayfamızdan, Kazee Official Telegram sayfamız, modellerimizi inceledikten sonra ekran görüntülerini atabilirsiniz. 38, 40, 42, 44 beden aralığında düğme detaylı, nakışlı, tül detaylı ve ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın bulunduğu bir diğer gömleğimiz. Üretici firma olduğumuz için ilk etapta modellerimizde renk seçeneklerimiz bulunuyor. Ancak toptan satış yaptığımız için stok durumlarımız çok hızlı bir şekilde tükenmekte. O yüzden sizler de kalan renk stoklarıyla serilerimizin kaçlı olduğu ile ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri yine benden alabilirsiniz. Toptan da serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden şeklinde oluyor. Renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paket nasılsa o şekilde almanız gerekiyor. Bu sefer de ön arka full nakışlı 38, 40, 42, 44 beden aralığında bir diğer gömlek modelimiz. Sizler de kendi mağazanızda, butiğinizde satış yapmayı tercih ettiğiniz model gruplarına göre seçimlerinizi yapabilirsiniz. Çünkü çeşitliliğimiz oldukça fazla, geniş bir yelpazeye sahibiz. Hem baskılı, nakışlı, taşlı pek çok farklı modelimiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel de renk seçenekleri mevcut aynı zamanda modellerimiz. Sizler için de zaten ürünlerimizi manken arkadaşlarımızın üzerinde çekimlerini de gerçekleştiriyoruz. Telegram'dan ve internet sitemizden manken arkadaşlarımızın üzerine giyilmiş hallerini de görebiliyorsunuz aynı zamanda.
Bu modelimizde de şöyle bir tül detayımız, ürünümüzün kendi renginde yukarıdan aşağı taş detaylarımız, arka bölgesinde de bir kazee yazı detayımız bulunuyor. Beden aralığı olarak 38, 40, 42, 44 şeklinde bu ürünümüzde. Diğer renk seçeneklerinde de ürünümüzün kendi renginde taş detaylarının kullanıldığını görebilirsiniz. Ürünlerimiz %100 yerli üretim. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız mevcut ve sizlere göstermiş olduğumuz tüm ürünlerimizin üretimi de bize ait olarak. Bu ürünümüzün şu anda güncel 3 renk seçeneği bulunuyor. Ürünlerimizi Türkiye içerisinde de pek çok toptan kadın giyim firmasına göndermekteyiz. Çorum, Ankara, Antalya, İzmir, Samsun, Konya, Manisa pek çok farklı şehrimizde butik sahibi, mağazası mevcut olan müşterilerimizle çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Gerek mağazamıza gelerek gerek de online olarak müşterilerimiz siparişlerini oluşturuyorlar. Yurt dışında da kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Moğolistan, Hindistan, Amerika, Arap ülkeleri, Kırgızistan, Kazakistan, dört bir yanına dünyanın kargolar aracılığıyla gönderim gerçekleştiriyoruz. Bulunduğunuz şehre veya bulunduğunuz ülkeye gönderimlerimizi sağlıyoruz. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı olmadan. Toptan alışverişlerde Türkiye içerisinde ilgilenen müşterilerimize Türk lirası üzerinden tabii ki de paket fiyatlarını vermekteyiz. Ve her zaman belirtiyoruz renkleri ve bedenleri karıştıramayacağınızı. Sizlerden gelen soruları da WhatsApp üzerinden yanıtlıyoruz. Serilerimizin kaçlı olduğunu, en az kaç seri almanız gerektiğini, ödemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri yine vermiş olduğum WhatsApp hattından iletişime geçerek alabilirsiniz sorularınıza yanıt. Yoğun taş işleme detaylı. Yeni gelen gömleklerimizden bir tanesi 44, 46, 48, 50 beden aralığında. Bu ürünümüz yarım düğme olarak cep detayı bulunuyor. Bazı modellerimiz full düğmeli, bazı modellerimiz de bu şekilde yarım düğme olmakta. Renk seçeneklerimiz de mevcut. Büyük beden tercih etmek isteyen müşterilerimiz de bu şekilde tercihlerini gerçekleştirebilirler. Hem küçük beden hem büyük beden için portföyümüz bulunuyor, seçeneklerimiz bulunuyor. Renk seçeneklerimizde gördüğünüz gibi tam artık ilkbahara uyumlu cıvıl cıvıl mercan, mint, cıvıl cıvıl demişken şöyle bir sarı renginde göstereceğim. Paketlerimiz tam olarak bu şekilde. Gömleklerimizin serileri dörtlü, gördüğünüz gibi paket bu şekilde. 44, 46, 48, 50 olarak mint renginden 4 farklı beden aralığını görebiliyorsunuz. Son olarak da bu modelimizde beyaz rengimiz bulunuyor.
Hemen bir diğer modelimize geçmeden şurada baskılı yeni gelen birkaç modelimizi daha göstermek istiyorum. 38, 40, 42, 44 beden aralığında olanlar da bulunuyor. Bu 42, 44, 46, 48 beden aralığında olan. Bir de siyah rengimiz mevcut. Kazee.com.tr Instagram sayfamızdan da, Kazee Official Telegram sayfamızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü YouTube çekimleri yaptığımız gibi düzenli olarak şöyle farklı farklı modellerimizi hemen göstereyim. Instagram çekimleri de gerçekleştiriyoruz. Nakışlı detaylı olanlar şu şekilde kol bölgesinde aksesuar detayımızın olanlar, kazee detayımız, cep detayımız. Bu ürünümüz mesela 38, 40, 42, 44 beden aralığında. Son bir modelimizi de gösterdikten sonra artık yavaş yavaş yayının sonuna geliyoruz. Bir diğer yeni gelen küçük beden ürünümüz boy olarak yine uzun boy, kalçayı kapatır. Rahatlıkla tunik olarak kullanabilirsiniz. Sağ üst bölgesinde ve alt bölgesinde yoğun taş işleme detayları ve yine bağcığını şu şekilde ayarlayarak müşterileriniz de kendi bedenlerine göre modelimize şekil verebilirler. Renk seçeneklerimiz bulunuyor. Farklı modellerimizde farklı renk seçeneklerimiz var. Siyah, indigo, bej. Yani Kazee firması olarak pek çok farklı ülkeye ve pek çok farklı şehre hitap ediyoruz. Toptan kadın giyimde. Sizler de yakından ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra dilerseniz mağazamıza gelerek, dilerseniz de WhatsApp üzerinden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine farklı bir grubumuzda, farklı bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.